Merhabalar değerli arkadaşlar. Şimdi hep beraber izliyoruz son günlerde olan olayları. Dün işte Özgür Özel'in yapmak istediği, yaptığı açıklamaları izledik arkadaşlar hep beraber. Şimdi ne oluyor arkadaşlar? Ona bir bakmamız lazım. Yani bir şeyler oluyor. Konu sizin dediğiniz gibi gitmiyor. Yani konu çok çetrefilli gidiyor. Dolayısıyla da bunu bir irdelememiz, incelememiz lazım. Bir şeyler oluyor. Şimdi öncelikle bilmemiz gereken bazı alt başlıklar var kıymetli arkadaşlar. Akıllı düşmanın acelesi yoktur. Acelesi olmayan düşman akıllı düşmandır. Dolayısıyla İngilizler, Amerikalılar, Avrupalılar Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kalıcı düşmanlarıdır. Ebedi ve ezeli düşmanlarıdır. Böyle devam edecek. Ve bu adamların genelde sabırları yüksektir. Zamana yayarlar. Şimdi 1926 yılında uçak fabrikası kurabilecek bir zekaya karşı savaşıyorlar. O yüzden de zamana yaydılar. Değerli arkadaşlar, 1926 yılında savaştan çıkmış, savaşın hemen ardından ekonomik ve iktisadi konulara ve toplumsal konulara yönelmiş, uçak fabrikası kurmuş, fişek mermi fabrikaları, barut fabrikaları kurmuş, hemen silah kadar önemli şeker fabrikalarını kurmaya başlamış bir cumhuriyet ve yöneticilerinden bahsediyoruz. Bugünkü laf kalabalıklarına bakmayın değerli arkadaşlar. Dolayısıyla da toplumun dinle uyuşturulmasının önüne geçmiş, önünü açmış, açmaya çalışmış bir yönetimle savaşıyorlar. Bunun için zamana bırakmışlardır. Şimdi değerli arkadaşlar, Türkiye'de bir iç savaş çıkaracaklar belli ki. Türkiye'de iç savaş çıkarsa bu kime yarar? Kim kazanır? Kiminle kimin arasında iç savaş çıkacak? Atatürkçülerle tarikatlar arasında savaş çıkacak. AK Parti işin parçası gibi görünse de AK Parti'nin konudan bir haber olduğunu net olarak söyleyebilirim. AK Parti'nin içinde mutlaka konuyu bilen adamlar vardır. Ancak ben çoğunluğunun detaylıca konuyu bildiklerini düşünmüyorum değerli arkadaşlar.
Böyle bir savaş çıkaracaklar belli ki. Bu savaş kime yarar arkadaşlar? AK Partililere mi yarar, CHP'lilere mi yarar? Kemalistlere mi faydası olur, dincilere mi faydası olur? Hayır. Bu savaşın sadece İngiltere ve Amerika'ya faydası olacaktır. Yeni Osmanlı adı altında kurmak istedikleri yeni Roma İmparatorluğu'na İstanbul'u başkent yapabilmelerinin önünden, içinden Türkiye'deki iç savaş çıkarılması geçiyor arkadaşlar. Bu iç savaş çıkmadan bunu başaramıyorlar. Dolayısıyla yeni Roma İmparatorluğu'nun başkentini İstanbul yapabilmelerinin öznesi, ilk kuralı Türkiye'de iç savaş çıkarmaları. Bunu başarmak üzereler. Dolayısıyla da Türkiye'de çıkacak bir iç savaşın tek kazananı İngilizler olacaktır. Yani buradan herkes aklını başına alsın falan demek isterim ama çok ciddiye almıyorlar arkadaşlar. Bu işe girişenlerin akılları zaten yok. Akılları olsa bu işe girişmezler. Akılları olmadığı için böyle bir senaryoya giriyorlar. Bugün PKK açılımını da buraya dayandırabilirsiniz arkadaşlar. Abdullah Öcalan çok zeki bir adam. PKK lideri Türkiye'de PKK'nın isteklerini zaten AKP'nin yapacağını anladığı için, zaten iç savaşı AK Parti'nin çıkaracağını bildiği için Kürtleri bu işten azade tutmak istiyor, dışarıda tutmak istiyor. Bu iç savaşta belli bir aşamaya gelindikten sonra, taraflar yıprandıktan sonra ya tarafların birini seçerek veya başlı başına zayıflamış Türk devletinin üzerine çökerek Kürt devletini kurma planıyla hareket ediyor. Çok kurnazca ve zekice bir plan. Yapacak bir şey yok. Ben tespitte bulunuyorum sadece arkadaşlar. Önümüzdeki günler tabii ki çetrefilli, güllük gülistanlık günler bizi beklemiyor. Bu hafta, önümüzdeki hafta olaylar tırmanarak devam edecektir diye tahmin ediyorum. Değerli arkadaşlar, selamlar, saygılar.